Herkese merhaba. Korkolik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine kendimi feda ettiğim bir filmden bahsedeceğim. Ama ilk önce bu videoda sizlere bahsedeceğim film az çok belki yazıyı da okuduktan sonra tahmin ediyor olabilirsiniz. Ölü Nöbeti. Evet, yazıyı okudunuz galiba ve benimle birlikte sıçradınız mı siz de bilmiyorum ama ben fragmanı izledikten sonra acayip heyecanlandım. Çünkü inanılmaz keyifli bir filmdir diye düşündüm ama
To go now.
It won't let you leave.
What won't let me leave?
If you run out, the magic will make you crawl right back.
fakat filmi izledikten sonra teknik anlamda inanılmaz kötü bir filmle karşılaştım. Aslında ben bu filmi biraz Türklerin yapmış olduğu kalitesiz cinli filmlere benzettim. Oysa ki fragmanı izlediğimde wow, acayip bir film olabilir diye düşünmüştüm. Hatta adı bile ilginç gelmişti bana. Ama olsun, ben böyle sizler için kendimi feda etmeye razıyım. Film iyi de olsa kötü de olsa mutlaka burada sizlerle birlikte paylaşıyorum. Daha önceden bir cemaate üye olan genç bir adam var karşımızda. Bu adam bir süre sonra işte iş aramaya bakıyor ve bu cemaatten ayrılıyor. Cemaatten ayrıldıktan sonra da kendi yaşamını idame ettirme için hepimiz gibi o da iş bakıyor. Benim gibi işsizler ordusunda olduğu için bir hayli sıkıntılı aslında. Daha sonra bu eski cemaatten tanıdığı birisi kendisine bir teklifte bulunuyor. Hem dinsel anlamda belki bir şeyler yapabilirsin ve aynı zamanda para da kazanabilirsin ve böylelikle belki tekrar eskisi gibi cemaate biraz daha yakın bir şekilde kendini hissedebilirsin diyor. Genç adam tekrar cemaate katılıp katılmama konusunda çok arada gidip geliyor. Fakat aşırı derecede de paraya ihtiyaç duyduğu için bu işi kabul ediyor. Peki bu yapacağı iş nedir?
Tabii ki ölü nöbeti tutmak. Biraz arada kalarak, birazcık da tedirgin bir şekilde bu görevi kabul ediyor ve 24 saat sürecek bir görevin başına geçiyor ve o evde ölen kişinin başında nöbet bekliyor. Ve gecenin ilerleyen saatlerine doğru çok garip ve ilginç ve aynı zamanda korkutucu olaylarla karşılaşıyor. Ve bu olayları biraz daha araştırdığında ölen kişinin bazı videolarıyla karşılaşıyor bu evde. Ölen kişinin videolarını izlediğinde Mazik isimli bir iblis tarafından bu ölen kişinin daha önceden esir alındığını görüyor. Ve aynı iblis kendisine de musallat olunca korkunç bir gece yaşıyor sabaha kadar. Filmin konusu böyle. Aslına bakarsanız böyle hem anlattığım zaman size çok ilginç ve korkutucu gelebilir. Yani ben bile düşündüğümde aslında bir ölüyle birlikte aynı odada tek başıma karanlık bir ortamda bulunmak gerçekten psikolojik anlamda bayağı yorucu olabilir ve korkutucu olabilir diye düşünüyorum. Açıkçası film boyunca sadece bir ya da iki sahnede yerinizden hoplayabilirsiniz. Eğer benim gibi korku filmi müdavimiyseniz zaten bu film sizi pek kesmeyecektir. Aynı zamanda teknik anlamda da çok yetersiz bir film olduğunu düşünüyorum. Başta da dediğim gibi bizde bolca çıkan, arka arkaya çıkan çok kalitesiz cinli filmlerin neredeyse birebir aynısı gibi diyebilirim. Bu nedenle ben bu filmden pek hoşlanmadım açıkçası. Ama sizler istiyorsanız izleyebilirsiniz. Belki seveceksinizdir, burasını bilemiyorum. Çünkü ben kendim neler hissediyorsam, yani bir filmi izlerken neler hissediyorsam onları sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Klasik bir laf vardır, zevkler ve renkler tartışılmaz diye. Benim beğendiğimi belki sizler beğenebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ama şunu söyleyeceğim, fragmanına kesinlikle aldanmayın derim. Bu videoda sizlere 2019 yapımı Ölü Nöbeti filminden bahsettim. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Artık şu 51 kişiyi biraz daha aşmak istiyorum. Ve abone sayım ne kadar çoğalırsa sizlere de bir o kadar heyecanlı bir şekilde film anlatımlarında bulunacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Korkuyla kalın.